Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet KORPİNAR. Bugün güzel bir şey yapacağız. Son zamanlarda e, virüslerden korunmak için insanlar birçok şey yapıyor. Bizim de bunun için e, geliştirdiğimiz bir şey var. Aslında bu geliştirme değil, benim kendi uzun süre yaptığım bir şey. Bana sürekli doktorum şey diyordu, e, doktor diyordu, kulak burun boğazcıya gitmiştim. Sürekli demiş, şunu demişti, burnuna hep açık tut. E, deniz suyu var, sprey şeklinde eczanelerde satılan. Onların yerine dedi, onlardan al dedi. Onların yerine de dedi, e, tuzlu suyu koy dedi. Burnuna dedi yıka sürekli dedi. Tuzlu suyla burnumuzu sürekli yıkamanın çok güzel olduğunu söyledi. Ve bu burunların, burunun şura içini temizliyor tuzlu su. Tam buradaki, tam şu alın kısımdan burnunun birleştiği tüm yerleri temizliyor. Ee, içindeki tüm şeyleri, pislikleri temizliyor. Ben bunu araştırdım. Küçük çocuklarda da yapıyorlar. Bunu şırınganın içine koyup e, çocukların burnuna sıkıyorlar ve diğer tarafından akıyor. Ben de bunun için bir şey geliştirdim. E, bu cihaz kendi geliştirdiğim şu kadar bir şey. Şunlar akvaryum, bu kavanoz, bal kavanozu ve bir tane de hava, küçük tansiyonlu aletlerinden çıkan hava motoru. Bunu, bunun basıncıyla bu fazla bir basınç olmuyor ve bu tuzlu suyu sürekli havaya basıyor. Hava vererek tuzlu suyu basıyor. Şu şekil tuzlu suyu burnunuzun içine basıyor. Hortumu da bu şekil götürdüğünüz anda burnunuzun tam içine kadar, tam şuraya şu şekil getirdiğiniz zaman bakın görün arkadaşlar, tam şu şekil burnunuzun içine kadar temizlik yapıyor. Ve bunu, bu hortumun küçük olması lazım, ince olması lazım. Ve bu bası çok küçük bir hava basıncı verdiği için sizi rahatsız etmiyor. Sürekli tuzlu suyu basıyor. Tam şu şekil. İçine kadar itebiliyorsunuz. Tam şu şekil gittiğinizde burnunuzun tam şuraya kadar, şu an hortum tam şurada. Tam şurada olduğu zaman hortum bu içine geçiyor. Hadi şimdi gelin bunun nasıl yapıldığını size anlatayım. Size göstereyim. Ben kamerayı yakına alayım. Koronavirüsünde de çok önemli şeyler diyorlar. Son zamanlarda ülkemize gelmekte bulunan koronavirüsü için önlemler almamız lazım. Burun temizliği, ağız temizliği, bunlar çok önemli. Ve bunun için de bu tuzlu suyla sürekli burnunuzu yıkayın diyorlar. Ve biz de bunu geliştirerek, şu gördüğünüz aleti geliştirerek burnumuzu temizleyeceğiz. Hadi gelin yakına alalım. Koronavirüsünden yüzde yüz kurtuluyoruz.
Virüslere, burnumuzun içindeki virüslere son veriyoruz. Bunun için şunu yapma, şunu kullanmamız yeterli olacak. Hadi gelin tuzlu suyumuzu hazırlayalım ve burnumuza basalım. Hadi görün nasıl oluyormuş, birlikte yapalım. Ben size misafir olayım. Beni izleyin ve şuradan çıkan önerilen videoları izleyin ve şuradaki çıkan kartlardan çıkan videoları da izlerseniz çok mutlu olurum. Hadi gelin nasıl yapılıyormuş onu size. Arkadaşlar tuzlu suyun hazırlanmasını göstereyim size. Bunun için çaydanlıkta hafif ılık su olacak. Çok ılık bir su olacak. E, burnumuza e, fazla zarar vermesin diye. Çok sıcak olursa burnumuzdaki e, kıllara ve burnumuzun bulunan mukus tabakasına zarar verebiliriz. E, burundaki asıl amacımız tuzlu suyla kılları temizleyebilmek. Aslında bunun e, baharda alerjisi olan insanlar, bahar nezlesi olan insanlar da yapıyor. Tuzlu suyla mutlaka burunu temizlik yaptığınızda, şöyle bir derin nefes aldığınızda daha kaliteli bir nefes aldığınızı göreceksiniz. Bunun için geliştirilmiş şeyler var ama e, o da burunun bu tarafından bir tarafından basıp diğer sağ burundan basıp sol burundan suyu çıkartmak ve buna benzer şeylerin oldukça zor olacağını düşünüyorum ben. Ve ben onu da denedim. Çok zor oluyor. E, bu eczanelerden satılan fiskiye şeklindeki olan şeyleri de bastığınızda orada küçük bir <coughs> çok özür dilerim bir basıyorsunuz. Sadece orayı şey yapıyor. Ama bu tuzlu suyun hazırlanması oldukça kolay. Suyu doldurun içine. Ilık su olacak. Ne kadar istiyorsanız kavanoza doldurun istediğiniz kadar. Ve içine tuz atın. Tuzu fazla abartmayın. Çok az bir şekilde tuzu koyun içine ve bunu sürekli çalkalayın. Yani karıştırabilirsiniz. Bunu çalkalar, çalkalarsanız ve karıştırırsanız oldukça göreceksiniz eriyecek. Bunun içinde tuz eriyecek ve o tuz eridikten sonra burnunuza hava yardımıyla hafif hafif burnunuza basacaksınız. Hadi şimdi gelin o burnumuza nasıl havaya basıyoruz. Hava şeklinde basıyoruz. Suyu nasıl, tuzlu suyu nasıl basıyoruz onu da gösterelim. Burada amaç şu arkadaşlar. Asıl amaç buradaki şey, bunu siz geliştirebilirsiniz. Bu sadece size fikir olsun ve benim sürekli kullandığım E, bir cihaz. Kendim yaptığım bir şey. Ben hiç gidip de burnumu sağa eğilirim, sola eğilirim ya da bilmem ne yapayım hiç yapmıyorum. Sadece başta da gösterdiğim gibi hortumu burnuma sokuyorum ve o havayı yardımıyla suyu burnuma yavaş yavaş basıyor.
Bakın arkadaşlar, tuz içinde nasıl eriyor. Aslında buna deniz tuzu kullansanız daha güzel olacak. Bu iyotlu tuz. Deniz tuzu ve kaya tuzu. Kaya tuzu kullansanız, şu mağaralardan çıkartılan tuzlar var ya, onları kullansanız daha faydalı olacaktır. Emin olun buna. Şimdi gelin eridi mi bakalım. Evet, şu an dibinde eridi. Hiç tuz kalmadı. İyice eritelim. Bunu küçük çocuklara da yapabilirsiniz. Onlar da aslında çok iyi gelecektir. Bebeklere yapmanızı tek tavsiye etmiyorum. Çünkü hortumu içine soktuğunuzda nefes alabilir ve çocuklara zarar verebilir hortum. Onun için küçük çocuklara pek önermiyorum. Şunu söylemeyi unuttum. Bizim bir tane iki tane kalem pilimiz ve hortumumuzun bir tanesi. Bakın arkadaşlar, şu hortumun bir tanesi şöyle içine geçecek, girecek şekilde. Bir tanesi de yukarıda olacak. Asıl tam şu şekil bir hortum. İçinde olan hortumun sonu da şu şekil buraya gelecek. Ve diğeri de hava motorunun da havası şuradan olacak. Hava buradan girecek, buradan basacak ve yukarı içinde aşağı doğru bastığında bu havayla yukarı doğru gelip şundan bize gelecek. Aslında var ya, bu tür şeyleri anlatmak çok zor oluyor. Yani bunu hem yapıyorsun hem deniyorsun. Bunu birilerine anlatmak çok zor oluyor aslında böyle. Ama yine de anlatacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Korpinar Official'dan takip etmeyi unutmayın.
Hadi gelin arkadaşlar, yaptığımız cihazın sonucuna bakalım ve nasıl burnumuzun içine kadar suyu temizliyor. E, suyla temizliyoruz. Size gösterelim. Yapmamız gereken sadece cihazımızı alıp şu şekil alıp bu iki tane kalem piliyle çalışıyor. Şu şekil. Ve bakın şu şekil. Burnumun içine suyu sürekli basıyor. Bakın. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Durun tam şöyle göstereyim. Sürekli suyu burnumun içine basıyor. Bakın. Burnumun içini çok güzel. Bakın şu şekil akıyor. Bakın bu şekil fazla şey olmadığı için bu şekil akıyor ve burnumuzun içindeki tüm her şeyi temizliyor. Bu burnumuzun içindeki tüm her şeyi, e, tüm pisliği yok ediyor. Şuradaki burnunuzda bulunan tüm kir, burun kıllarınızda bulunan kiri, ondan sonra aklınıza gelecek her türlü burnunuzda bulunan virüsleri, her şeyi tertemiz ediyor. Ve şöyle yaptığınız anda bakın Küçük çocuklarda bu e, çok e, etkili oluyormuş. Küçük çocuklar, e, bebekler burnunun yandığını hissettikleri için ağlıyorlarmış. Sakın e, bebeklerde denemiyoruz. Bunun aslında bir yaş sınırlaması olması lazım büyük ihtimal. Ama şu şekil, bakın burun nasıl nefes veriyor. İçinize dolu dolu bir nefes alıyorsunuz ve burnunuzu şu genzinizin tam genzinizden tuzu, tuzun geldiğini sürekli hissedebiliyorsunuz. Sürekli bunu yaparsanız buradaki tüm her şeyi temizlemiş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Biraz zor oldu bunu yapmak ama videoyu. Eminim ki bu videoyu birçok kişi beğenecektir. Ve çocuğu olanlar bunu mutlaka izlemesi lazım. Çocuklarda burun temizliği çok önemli ve bu yetişkinlerde de burun temizliği çok önemli. Bahar ya gelmekte. Baharın <coughs> özür dilerim, baharın etkisiyle burnunuza çok iyi bakmanız lazım. Bahar nezlesi olan insanlar mutlaka bunu temizlemesi lazım. Denize girdiğinizde burnunuza yıkadığında o hissi alabiliyorsunuz. Tuzlu suyun şeyi yaptığında bunda da aynı şeyi hissedebiliyorsunuz. Bakın. Derin derin nefes almak o kadar güzel ki ciğerlerinize temiz havanın gelmesi çok güzel oluyor. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şuradan çıkan kartları, buradan çıkan videoları izlerseniz çok sevinirim. Diğer videoları önereceğim sizlere. Ve şuradaki çıkan kartlardaki videoları da sizlere önereceğim. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.